Dünya 2020'ye görkemli törenlerle merhaba dedi. Birbirinden renkli ve eğlenceli görüntülerle dünyadan yeni yıl kutlamaları geliyor.
Felaket haberiyle başlayacağız ama ne yazık ki hayatın
Saygıdeğer basın mensupları, Çin'in Wuhan kentinde bundan tam 90 gün önce 12 Aralık 2019'da ortaya çıkan yeni koronavirüs size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Bugün akşam akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
الصلاة والسلام.
Hoş geldiniz. Bu akşam önemli bir konuğumuz var tarafsız bölgede. Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak'la birlikteyiz.
Birincisi şunu sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Hayır.
Dolar borcunuz mu var?
Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?